Sivas İl Özel İdaresi yaşlı ve engellilere yönelik bakım ve rehabilitasyon hizmetlerinin verileceği yeni bir huzur evinin ihalesini gerçekleştirdi.
Sivas Merkez Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi yapım işi.
Sivas İl Özel İdaresi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nce yaşlı ve engellilere yönelik bakım ve rehabilitasyon hizmetlerinin verileceği yeni bir huzur evinin ihalesi yapıldı. İhaleye sekiz firma katıldı. doksan altı kişi kapasiteli olarak inşa edilecek olan merkez Karşıyaka Mahallesi'nde yapılacak. beş yüz iş günü içerisinde tamamlanması planlanan huzurevi gelecek yılsa hizmete açılacak ve çevre illere de hizmet verebilecek kapasitede olacak.
Yapıyor, kolun ucundan tutup hep inceliyor. Şimdi bize komisyon.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı zihinsel ve bedensel yetersiz çocuk, genç ve yetişkinlere hizmet verecek olan merkezde sosyal ve kültürel donatılarda yer alacak.
Dün itibariyle Sivas İl Özel İdaresi Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz e, yapmış olduğu e, ilimizde Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi ihalesini dün itibariyle gerçekleştirdiler.
Toplam on altı bin altı yüz yetmiş sekiz metrekare inşaat alanına sahip olan merkez üç bloktan oluşacak. Her bloğun yer altından bağlantısı olacak ve tüm katlara da tek kişilik odalar ile oda içerisinde W C, mutfak gibi ihtiyaç alanları yer alacak.
Ve bundan sonraki teknik olarak hukuki olan sürecin devamı sağlanacak. İnşallah herhangi bir itiraz, herhangi teknik sorun olmadığı takdirde en kısa zamanda e, temeli atılabilecek duruma gelecektir.
Tüm blokların altında merkezi çamaşırhanenin bulunacağı binanın her katında ise çamaşırhane, ütü odası, mescit yer alacak. Geniş bir bahçeye sahip olacak olan Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde herkesin faydalanabileceği yürüyüş yolları, kamelyalar, spor alanları ve yirmi dört araçlık otopark yapılacak. Bina içerisinde sosyal ve kültürel etkinlikler yapılması amacıyla konferans salonunda düşünüldüğü merkezin her katında ayrıca bay bayan egzersiz salonları da olacak. Hobi ve uğraş odalarına da yer verilen huzur evinin yine her katında personel ve özürlü bakım odaları da dezavantajlı gruplara hizmet verecek. Özel İdaresi Genel Sekreteri Salih Ayhan, huzur evinin temelinin en kısa sürede atılacağını kaydetti.
Bu proje Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın ilimizde uyguladığı çok önemli projelerden birisi. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün projelendirdiği ve Sivas İl Özel İdaresi'nin de e, yürüttüğü bir projedir.
Sivas'ın İmranlı ilçesinde polis ekiplerinin